Avni Doğan, İner şehre sevgilim. Kırlangıç kuşları, iğde çiçekleri ne söylerse bana söyler. Belirirken baharlarda hain gülücükler, iğreti sarhoşluklar. Gün birden doğar tepelerden, alaturka bir hüzündür yayılır ormanlara. Beni ırgalarsa acılar ırgalar. Göğsüme bir kurşun tadı bırakıp varsın boşansın vahşi küheylanlar. Yayılır ormanlara yeşil gözlerinden doyumsuz bir isyan sevgilimin. İtimadım yok. Yeşil bir hüzünle yağmıyorsa yağmur, neonlar içini karartır çocukların. Vitvitler ihanet eder iğde çiçeklerine. Aç kurtların vahşi sesleriyle. Tek dişli canavar bir daha ulur. Kim bilir belki o zaman iner şehre sevgilim. Elinde yaban gülleri, iğde çiçekleri, kurşun değil besmele kanatır yürekleri.